Evet.
Bir şey ki onu on iki tane imam övmüşse, peygamber övmüşse, Ehl-i Beyt'in e, babası övmüşse bizim e, onu tanıtmamız mümkün değildir. Ama dilimiz döndüğü kadar Hazreti Zeynep'i anlamaya ve onun vermek istediği misyonları alıp yaşayıp ve yaşatmaya özen gösterelim inşallah. Malumunuz olmak üzere biz iki tane bayram bir arada yaşadık. Hem caminin açılışını hem Hazreti Zeynep'in e, viladetini.
Hazreti Zeynep.
Hazreti Zeynep e, hicretin beşinci yılında Cemaziyel Ahir'in beşinci gününde Hicri olaraktan e, Medine-i Münevvere'de dünyaya gelmiş ve aynı zamanda miladi yılıyla da altı yüz yirmi altı miladide Medine-i Münevvere'de dünyaya gelmiştir. Annesi alemlere rahmet olaraktan gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin kızı ve Seyyidetu Nisa'il Alemin, Fatımetu Seyyidetu Nisa'il Alemin, her iki dünya kadınlarının hanımefendisi olan Hazreti Fatımetu Zehra'dır. Babası ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasisi olan ve hadisi kutsi'de belirtilen Hazreti Musa, Harun Hazreti Musa'ya neyse Ya Resulallah Hazreti Ali de sana o minvaldedir, o konumdadır. Yani senin vezirin, vekilin, peygamberimizin veziri, vekili, halifesi olan bir şahsiyetin kızıdır. Babası da budur. Ve dolayısıyla her insan evladı olduğu zaman ona güzel bir isim koymak ister. Hazreti Fatıma selamullah aleyha Hazreti Ali'ye sordular. Dünyaya gelen bu kızımız için bir isim düşündünüz mü? Hazreti Ali aleyhisselatü vesselam ise e, buyurdular ki ben Allah Resulü'nden isim koymakta öne geçmem. Bazı tarihler şöyle diyor. Allah Resulü bir sefere çıkmıştı ve doğumdan üç gün sonra geldi.
Allah Resulü'ne bir to- kız torunu olduğunu söylediler. Hemen torunumu getirin bana dedi ve torununu aldı. Sağ kulağına ezan, sol kulağına ikame okudu. Ya Ali isim koydunuz mu dendiğinde ya Resulallah biz senden öne geçmedik. O zaman Allah Resulü buyurdu ki ben de Allah'tan öne geçmem. İsmini de Allah koysun. Ve Allah Tebarek ve Teala ilham etti. Cebrail Emin vasıtasıyla bildirdi ki bu kızın ismini Zeynep koyun. Ve ismini gözyaşları içerisinde Allah Resulü ağlayaraktan adını Zeynep koydu. Zeynep Arapça e, gramerinde mürekkep bir kelime, mürekkep bir kelimedir. Zeynep yani babasının zineti, hmm, babasının süsü anlamındadır.
Süsü.
Ve bunu <clears throat> gören, bu adı koyduğunda ağladığını e, gören Hazreti Fatıma Zahra Resulullah'ın aynen şöyle söyledi. Ya ebeta ya Resulallah, ey baba, ey Allah'ın Resulü, neden ağladınız bu ismi koyurken? Buyurdu ki bu kız, bu çocuğum, bu evladım Kerbela'da Hüseyin'imin musibetinin ortağı olacaktır. O gün için ağladım. Ve böylesine bir e, büyük evde, nübüvvet ve vilayet evinde Hazreti Zeynep selamullah aleyha <clears throat> dünyaya gelmiştir. Ve onu terbiye eden sıradan bir anne değil, sıradan bir baba değil, kardeşleri de hakeza sıradan bir kardeş değiller. İmam Hasan, hepsi masum.
Tamamı masum.
Ee, İmam Hasan ve İmam Hüseyin. Ki Allah Resulü buyurur, El Hasan ve Hüseyin seyyida şebabu ehlul cennet. Hasan ile Hüseyin cennet gençlerinin efendisidir.
Yani aslında bütün cennet ehlinin efendisi anlamına gelmiyor mu bu?
Evet.
Cennette yaşlı olmayacağına göre.
Bütün cennet gençlerinin. Çünkü aynen buyurduğunuz gibi cennete yaşlı diye biri zaten girmeyecektir ki onun ayrı bir esprisi vardı fakat zaman dar olduğu için söylemiyorum.
Estağfurullah. Evet.
Ee, oraya girerken zaten herkes genç olarak. Neden gençleşecek? E çünkü insan yaşlandığı zaman bu dünyada, bu dünyanın güzelliklerinden bile bir tad alamıyor ki.
Evet.
Dolayısıyla orada da bu güzelliği e, yaşayacaktır. Dolayısıyla İmam Hasan ve İmam Hüseyin bütün insanlığın e, rehberidir, önderidir. Onların yanında büyüyen bir Zeynep'ten <clears throat> e, bahsediyoruz.
Bahsediyoruz.
Ve dolayısıyla şöyle deniliyor. Annesi Hazreti Fatıma Zahra selamullah aleyha ona aynı zamanda hayayı, hayalı olmayı öğretti ve iffeti öğretti ve Allah'a tam manasıyla teslimiyeti öğretti. Annesi Hazreti Fatıma'dan bunları öğrendi. İffet, haya ve Allah'a teslimiyet. Babası Emir-el Müminin Ali aleyhissalatu vesselam'dan ise ilim, adalet ve cesaret. Bunları da
İlmin kapısından ilmi öğreniyor.
ilmi öğreniyor.
Yani şey, cesarette bilinen en meşhur isim olan yine babasından ces.
La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfügar Ali gibi genç yoktur.
Evet.
Zülfügar gibi de kılıç yoktur. Dolayısıyla cesur biridir. Önünde bugüne kadar hiç kimse duramamıştır. Cesaretini de oradan almıştır. Ve bunu cesareti sergileyeceği yerleri birazdan e, inşallah vaktimiz el verdikçe oraya da e, geleceğiz ve dokunacağız.
Evet, evet.
Aynı zamanda dedesi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de <clears throat> Zeynep-i Kübra selamullah aleyhanın e, hakkında sık sık ona dua etmiş ve onun ne kadar sabırlı olacağını, metanetli olacağını, e, musibetlere göğüs gereceğini o ilk adını koyarken döktüğü gözyaşlarıyla da e, bizlere aynı zamanda e, beyan etmişti. Bu Hazreti Zeynep-i Kübra selamullah aleyhanın dünyaya gelişi ve böylesine bir aile, böylesine bir vahiy ve velayet mektebinde terbiye edilmesini gösteriyor. Diğer boyutuna baktığımız zaman Hazreti Zeynep belli bir seviyeye, belli bir yaşa geldikten sonra diğer insanlar gibi evlenme çağına gelmişti. Haliyle talipleri de çoktu ama e, amcasının oğlu Cafer bin Ebi Talib'in oğlu Abdullah ile evlendi. Fakat evlenmesinde de e, bir hikmet vardı. Malumunuz olmak üzere dünyada eşi ve benzeri olmayan bir bacı kardeş sevgisine sahipti İmam Hüseyin ile Hazreti Zeynep Kübra selamullah aleyha.
Bakın o kadar o sevgi derin ki istemeye gelmişler. Hı hı. Evlenecek. Diyor ki iki tane şartım var. Evleneceğim kişi bu iki şartı kabul ederse ben onunla evleneceğim. Amcasının oğluna diyor. Bir, her gün günde, günde bir defa olmak üzere kardeşim İmam Hüseyin'i görmeye gideceğim. İki, kardeşim İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam sefere çıktığı zaman ona eşlik edeceğim. Bu iki şarta engel olmayacak, mani olmayacak. Bu iki şartın yerine getirilmesini kabul ederse evleneceğim. Ve eşi Abdullah bu iki şartı da kabul etti ve Hazreti Zeynep-i Kübra selamullah aleyha onunla evlenmeyi kabul etti ve onunla evlendi. Her evlilikte olduğu gibi <clears throat> onların da evlatları oldu. Hazreti Zeynep-i Kübra selamullah aleyha ile e, eşi Abdullah'ın da tarihlerin bizlere bildirdiğine göre beş tane evlatları olmuş oldu.
Onlar da tamamı veya çoğu Kerbela'da Aşura günü bulundular değil mi?
İki tanesi zaten Kerbela'da şehit oldu.
Hmm.
Şimdi bakın, beş tane şu isimlerde evlatları oldu. Birincisi Ali, Avn, Muhammed, Abbas ve Ümmü Gülsüm isimde evlatları oldu. Bu beş tane evladın iki tanesi Muhammed ile Avn Kerbela'da İmam Hüseyin aleyhissalatu vesselamın misyonu uğruna canlarını orada feda ettiler. Onlar da orada şehit oldular. Yani Hazreti Zeynep'i e, hep bir açıdan bakarız. Şehit kardeşidir deriz. Hayır.
Aynı zamanda şehit annesi ya da şehit halası.
Aynı zamanda şehit annesidir. Şehit halasıdır. Yani çok boyutlarıyla da bakmak lazım.
Çok doğru, evet.
Bu vesilede
Ama işte az önce bir yerde açıklamış oldunuz değil mi? İmam Hüseyin'e, kardeşine o kadar büyük bir muhabbeti ve bağlılığı var ki anne yönü, e, evlatlarını şehit vermiş bir anne olma yönü hiç konuşulmuyor bile.
aynen.
Çünkü hep kardeşim demiş, imamım demiş. Bundan ötürü sanırım.
Ve o kadar ki hatta şöyle bir ince noktası da var bu bölümün.
Araplarda bir adet varmış. Bir kız bir eve gelin giderse bir hafta boyunca kızın akrabalarından damadın evine kimse gitmezmiş. Dolayısıyla Hazreti Zeynep Hazreti Hüseyin'le ayrılmaz bir parçadır. Evlendiği zaman bile bu şartı koşmuş. Her gün bir defa göreceğim ha, ve e, göreceğim.
Ha, o ilk hafta dahi mutlaka göreceğim kardeşimi.
Ama o adete de o kurallara da saygı göstermek açısından, o geleneği de sürdürmek açısından diyor gitmemiş birkaç gün. Fizze diyor ki ben daha Hazreti Zeynep üç günlük gelinken gittim onun ziyaretine. Gittiğimde ne göreyim? Hazreti Zeynep evin bir köşesinde oturmuş, kardeşi ölen bir bacı gibi ağlıyor. Hayret ettim. Ya Zeynep, daha üç günlük gelinsin. Neden ağlıyorsun? Aynen verdiği cevap şuydu. Fizze, üç gündür kardeşim Hüseyin'i görmedim. Göremedim. Onun görmemekle ayrılığına tahammül edemediğim için ağlıyor. Fizze diyor ben teselli etmek açısından dedim ki ağlamayın. Ben şimdi gider İmam Hüseyin'e haber veririm. Sizin ziyaretinize gelir. Ve diyor geldim İmam Hüseyin'e haber vereyim ki kardeşiniz sizi özlemiş. Beraberce gidelim Hazreti Zeynep'in ziyaretine. Diyor eve geldiğim zaman aynı manzarayla karşılaştım. İmam Hüseyin de evin bir köşesinde o da, o da ağlıyor.
İmam Hüseyin de aynı muhabbetle bağlı Hazreti Zeynep'e.
Aynı, aynı muhabbetle ağlıyor. Sordum ya Hüseyin neden ağlıyorsunuz? Dedi ki Fizze üç gündür kardeşim Zeynep'i göremedim. Onun ayrılığına dayanamadım ve gayri ihtiyarı ağlıyorum. Dedim ki ya Hüseyin kardeşin de sizi özlemiş. Kalk gidelim onu ziyaret edelim. Diyor eve geldiğimizde Hazreti Zeynep ağlamış, uyku tutmuş, uyumuş. Ama evin penceresinden üzerine güneş düşmüş. Bunu
Hocam bu, bu sahneyi çok çok duygusal bir sahne.
isterim.
Ee, bir araya gitmemiz gerekiyor. Birazdan girersem bu sahneyi de anlatımınızda bölmüş olacağım. Müsaadenizle bir araya gidelim.
Tabii.